Bu videonun açılışını yapmak bana düşer diye düşündüm. <laughs> İyi ki doğdun kardeşim. E, nice mutlu yılların olsun. E, senin için olan dileklerimin yani çoğusunu biliyorsun. O yüzden burada sana sadece mutlu ve huzurlu bir hayat diliyorum. Özellikle de her zaman e, daha özgür bir hayat, daha çok partileyeceğimiz yıllar diliyorum. Bu sene pek fazla partileyemedik. Çok daha güzel yıllar geçirelim, çok gezelim, çok eğlenelim, çok görelim, çok içelim yerlerde sürünelim gibi. Sen ne kadar iyi olursan, ben de o kadar iyi olurum, o kadar çok sevinirim, o kadar çok mutlu olurum. Ee, seni sevenlerle, senin arkadaşlarınla sana küçük böyle bir video hazırladık. Umarım mutlu olursun bunları izleyince. Onların da hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kızım Ayfer'de sen tebrik ederim. Çünkü Bala mama sağa kurban. Allah sen hoşbaht Yüz yaşa günen. O gün olsun gelen yıl öz evinde, öz ailende, öz ocağında az ad günü. Ben seni çok seviyorum kızım. Sen tebrik ederim. Öpürem min yaşa. dəbiyə gözəlinə. Adcun mübarək bura. Nəsibədillərə sıxasam. Səhər olsun, əmək can sağlığı arzu edirəm. Əsas odur ki, bundan sonra ə, saatın əqrəbləri sənə xeyirə işləsin. Quturam səni. Var olsun. Qubaddan da salamlar. Doğum günün kutlu olsun bebeyim. İnşallah daha gözəl, mutlu illərə. Daha nice-nice belə böyük qız olasan. <laughs> Yeni yaşın sana çok güzellikler getirsin, bu yıla kötü geçirdik ama daha güzel bir yıl geçirelim senin yeni yaşında hep beraber Lola ve sevdiklerinle çok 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 çok, çok mutlu yıllara, İyi ki doğdun Günün mübarek, seni çok seviyorum, ben cidden çok seviyorum e, ve Eyvah bu ad günde yanında olabilmedim ama umarım gelen ad günlerinde da gelen illerdeki ad günlerinde yanında olacağım Bir də ki az belə də bəs. Belə yaxşı. Bu yaşda qal, ondan sonra gəl. Hədiyyəni təbrik edirəm. Allah sənə uzun ömür, can sağlığı versin. Həyatında gözəl-gözəl şeyləri arzulaş. Doğum günün kutlu olsun. Seni çox sevirəm. İyi ki doğdun. Sənə bir doğum günü şərh. Doğum günün kutlu olsun mutlu ol senelerce Sana boncuktan kuş yaptım konacak pencerene Karakollar beni alır sorgular gecelerce Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce Doğum günün kutlu olsun iyi ki doğdun iyi ki varsın Birlikte nice güzel yıllara Umarım en yakın sürede partileriz Seni çok seviyorum Doğum günün kutlu olsun Feride iyi ki varsın Ad günün mübarək. Mənim padlıqlıq istəyim. Doğulur gülsə. Kanka, ilki doğuldun. Ad gününü təbrik edirəm. O gün olsun, bütün arzuların sin olsun, qorunasız bir həyat deyirəm sənin üçün. Ee, i̇nşallah yeni yaşında sağlam və xoşbəxt bir həyat diləyirəm sənə. İyi ki doğdun. Hem sevdiklerinden bir yerde. Yani bu uşağından bir yerde. <laughs> Yaş ki doğmuşsan, seni çok sevirəm. Sen herhalde, Yunusdan, neç oldu, 37. yedi. da karşılığı var. Ocalmışsan başka hiç demeyeceğim sen. ki <laughs> Bu da məndən sənə hədiyyə. Bu gün Fəridə xanımın doğum günüdür. Biz də təbriklərə qoşuluruq. Təbrik edirik Fəridə xanım. Esə gözəlliklərə, sıxası, həmişə doğumlarınız, əzizləriniz, sevdikləriniz yanınızda olsun. Bu performans isə sizin üçün. Say 1 2 3 4. Happyバースday to and we want